Yaşlanma sürecimizdeki en önemli faktör aslında güneş. Yani yaşlanmanın belki yüzde yetmiş beş seksen sebebini güneş olarak değerlendirebiliriz. Bununla beraber özellikle solaryuma sık giren hanımların da en büyük problemlerden bir tanesi dekolte bölgesi, boyun bölgesindeki kırışıklıklar, bu bölgedeki e, deride oluşan bir takım hasarlar. Özellikle e, göğüs bölgesinde böyle yatma pozisyonuna bağlı buradaki oluşmuş olan kuruluk, derinin e, renginin değişmesi. Çünkü kadınlar ister istemez e, dekoltesi açık bir kıyafet giydiği için bu bölgeden e, çok fazla güneş hasarıyla karşılaşıyorlar veya boyun bölgesindeki kırışıklıklarla karşılaşıyorlar. Tabii ki e, sigara olsun, stres faktörleri olsun, güneş olsun, solaryum olsun, bütün bunlar derimizin o bölgedeki e, problemlerinin ana kaynağı ve biz bu bölgeyi doldurmak için, e, bu bölgedeki problemleri düzeltmek için daha doğrusu e, mutlaka bir takım teknikler, bir takım yöntemler geliştirmemiz gerekiyor. Bunların başında bu bölgenin nemlenmesi, ciltteki o kuruluğun düzeltilmesi e, gerekir. Bunun için elimizde bir takım enstrümanlarımız var. Bunların başında gelen şey P R P uygulamaları, yani hücresel tedavi teknikleri ya da kök hücre tedavisi dediğimiz e, vücudun kendisinden alınan yağ dokularından hücresel e, teknikler ile kök hücre üreterek bu bölgeye enjekte edilmesi. Yine hyaluronik asit destekli olarak, ki e, hyaluronik asit normalde derimizin içinde bulunan bir madde. Hem su tutucu olması babıyla hem de bu bölgedeki e, nemlenme sürecini artırmak için bu bölgeye çok ince volümlü e, hyaluronik asit ürünleri e, tercih edilebiliyor. Bununla beraber çeşitli mezoterapi teknikleriyle bu bölgedeki e, derinin e, kırışıklığına ya da e, elastisitesinin kaybolmasına, kolajen liflerinin aktif hale getirilmesiyle e, bu sorunun çözülmesi mümkün. Böylelikle daha düzgün bir dekolte bölgesi e, oluşturmak, e, sağlamak mümkün. Ve yöntem e, kolay, e, hastayı çok e, acıtmadan, incitmeden ve e, genel anestezi şartlarına sokmadan lokal anestezi altında ya da e, o bölgeye çok küçük iğneler yaparak bu bölgedeki sorunları çözmek artık günümüzde mümkün. Ve bunun için hastanın mutlaka gelip hekimiyle görüşmesi ve onu rahatsız eden konuyu izah etmesi gerekir. Ve biz de geldiğinde hastamızın neye ihtiyacı varsa ona uygun bir şekilde tedavi planlayarak e, tek bir yöntem değil, belki dört beş yöntemi kombine ederek buradaki problemleri e, çözebiliyoruz. Belki yılda birkaç defa da tekrarlayarak yöntemin kalıcılığını, başarısını artırmamız böylelikle mümkün olabiliyor.